Merhaba arkadaşlar, yeni bir soruyla beraberiz. Konumuz elektrokimya, elektroliz kısmı. Özellikle pH'ın sorulduğu sorular zor sorulardır. Yani pH'ı bulmak için bizim tepkime yazmamız gerekiyor. Hani bir durduralım, bir bakalım ne oluyor. Sonra çarpı 2 alırsın, çok dert değildir. Ama öncelikle bir kendiniz uğraşın derim ben. Buyurun başlayalım beraber. 4 litrelik bakır 2 sülfat çözeltisinden 0,04 Faradaylık akım geçtiğinde 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diyor. Öncelikle şöyle bir şey söyleyelim. 4 litrelik bakır 2 sülfat çözeltisinden bana çözelti diyorsa su var işin içinde. Sudan dolayı hidrojen ve hidroksit iyonlarımı unutmamalıyım. Şu an kabın içinde bakır 2 iyonlarım var, hidrojen iyonlarım var, sülfat iyonlarım var, hidroksit iyonlarım var. Öncelikle bunların hepsini kenara, katyonları bir tarafa, anyonları bir tarafa yazacağız. Sonra bunların tepkimeye girme sırasını bana parantez içinde verecektir. Şu katotta ilk toplanacak, bu anotta ilk toplanacak. Hatta ne diyoruz biz ders anlatırken, diyoruz ki gel ortaya, paket yap burayı. Paket yaptıktan sonra işte katyonların toplanma sırası böyle, anyonların toplanma sırası böyledir. Ortada artı ve eksinin kesiştiği yer katot ve anotta ilk toplanacak olan maddelerdir. Şimdi bu mantıkla baktığımda katotta ilk toplanacak maddem bakır 2 iyonumdur. Anotta toplanacak maddem, daha doğrusu tepkimeye girecek madde hidroksittir. Katot tepkimem şu olacaktır. Bakır 2 iyonum Cu artı 2. 2 elektron alacak. Bakır metaline dönüşecektir. Ve ben burada şunu söyleyeceğim. Burası katı olacak. 2 mol elektron geçtiği takdirde bundan 1 mol toplanacak. Yani 64 gram demektir o. 1 molü. Parantez içinde bana 64 olduğunu vermiş. Peki geliyorum, diyorum ki soruda 0,04 Faraday. Yani 0,04 mol elektron geçtiğinde ne olacaktır? 2'den 4'e 2 katını alıp 2'de virgül atacağım. 64'ü 2 ile çarptım 128. 2'de virgül attım. 1,28 gram toplanması gerekiyordu. Bana 2,56 dediği için hatalıdır. Bir yanlış oldu. Bu katot tepkimesiydi. Peki anotta ne olacak? Anotta tepkimeye giren hidroksittir ve şu tepkimeyi ezbere biliyor olmalıyım. Hidroksit suda tepkimeye girdiğinde biz ne diyoruz? Anyonlar anota gider, elektron verir, yükseltgenir. 1 bölü 2 O2 gazıdır. Artı 2 elektron var, bir de suyum var. Atom denkliğinden veya yük denkliği için OH'ın başına 2 yazmalıyım.
Yani burada şunu söyleyebilirsin. Tamam dostum güzel anlatıyorsun da bunlar böyle hepsini ezberleyecek miyiz? Kesinlikle hepsini ezberleyeceksin. Şurayı tabii ki iyi bilince kendi içinde bir sistematiği oluşuyor. Ama oraya gelinceye kadar alın teri dökeceğiz, emek vereceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Şundan 2 mol elektron geçtiği takdirde bundan 1 bölü 2 mol toplanıyor. Anotta O2 gazı toplanıyor. 0,04 mol elektron geçtiğini söylüyor. Burayı 4'e böldüm. 0,01 mol gaz toplanacak. Peki 0,01 mol NŞA'da nedir? Ben şunu biliyorum tabii. 1 mol 22,4 litredir NŞA'da gaz. 0,01 olursa buraya da 2 virgül atacağım. 0,224 litre olacaktır. Burası doğru oldu. Asıl bizim derinlemesine anlatacağımız şey pH'ın 2 olduğunu söylediği şey. Şu iki kısmını biz nasıl halledeceğiz? Onunla ilgilenmeliyiz. Şuraya kadar olan kısımları bence not alın. Onun üzerinde bir durmamız gerekiyor. Ben burayı sileceğim çünkü kendime yer açacağım. Buyurun bir notunuzu alın. Aldığınızı varsayıyorum. Şimdi burayı bir sileyim ben. Şöyle gelelim pH kısmını hesaplamaya. Şimdi pH hesaplarken biz dedik ki hidroksit derinlemesine anlatacağımız şey burasıdır. Şuraya bir dikkat edin. 2 tanesi tepkimeye girecek. 1 bölü 2 O2 artı H2O artı 2 elektron. Eğer bana anotta toplanan gazın işte ikinci öncülde olduğu gibi ne kadar olduğunu, kaç litre olduğunu sorsaydı bu tepkime işimi görürdü. Ama pH sorduğunda şunu düşünmeniz lazım. Tepkimeye girip harcanan değil de oluşan üzerinden ben işlemleri yapmalıyım. OH tükeniyor. OH tükeniyor. Ona göre ben pH hesaplayamam ki. Benim hesaplayacağım şey oluşandır. Peki kim oluşuyor? Şunun yerine su tepkimeye girecek. H2O sıvısı. 1 bölü 2 O2 gazım oluşacak. 2 elektronum aşağı çıkacak. Geriye de burada 2 tane hidrojenim oluşacaktır. Şuraya 1 dediğim zaman işte bu tepkimeden yararlanacağım. Ne farkı var üstteki ile alttakinin? Hocam bak şöyle düşün. Üstteki tepkime OH'ın azaldığı, tepkimeye girdiği miktarı ifade ediyor. Halbuki alttaki tepkime oluşan hidrojeni ifade ediyor. Hidrojeni ifade ettiği için oradan da pH'ı rahatlıkla bulabilirim. Peki nasıl yapacağız? 2 mol elektron geçmiş olsaydı bundan 2 mol oluşacaktı. Katsayıları 2 2 olduğu için 2 oluşacaktı. 0,04 mol elektron geçtiğine göre bundan 0,04 mol hidrojen oluşmuştur.
Buraya kadar geldik. Molaritem nedir benim? M bölü V'de midir? M bölü V'yi yazdım. 0,04 molümü yazdım. Hacim 4 litreydi. En baştaki şu 4 litremi getirdim yazdım. Eşittir 0,01 molar oldu. Yani ben hidrojen derişimimi 0,01 molar buldum. pH'ım kaç çıktı buradan? 2'dir. Üçüncü öncülüm doğrudur. Şu ana kadar yaptığımız sağlam sorulardan bir tanesidir. Ben hakikaten bir kendiniz durdurun. Dinlemişseniz buraya kadar durdurun. Bir bakın ilerliyor mu? Yani hiç bakmadan kendiniz bunu halledebiliyor musunuz? Peki çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki